5 numaralı Plural eki, o da neymiş? Er ekini alacak bakın. Çoğunlukla tek heceli ve sonu D ile biten nötr isimler bu eki alıyormuş. Bakın %99 arasında. Örneklerle açıklarsak daha iyi anlaşılacaktır. Ne demişiz? Sonu D ile biten kelimeler değil mi? Bakın Kind, bakın D ile bitmiş. Bild, Lied, Kleid, Schild, Feld. Yine bakın şurada da T ile bitiyor ama bu da D gibi düşünün bakın. Yine T veya D ile bitmiş. Demek ki çoğunlukla tek heceli olan ve sonu D veya T ile biten ve genellikle nötr demişiz bakın arkadaşlar. Niye? %99. Gördüğünüz gibi bakın bir sürü das var bakın nötr arkadaşlar. Hemen örneklere bakalım. Das Kind çocuk, die Kinder çocuklar bakın. D ile bittiği için ne almış arkadaşlar? Er almış bakın. Er. Das Bild, die Bilder bakın. Resim, resimler. Das Lied şarkı, die Lieder şarkılar. Das Kleid elbise, bayanların giydiği elbise arkadaşlar. Die Kleider elbiseler. Das Schild levha, tabela. Die Schilder levhalar, tabelalar. Das Feld tarla, alan, saha. Die Felder tarlalar, alanlar, sahalar. Das Ei yumurta. Die Eier yumurtalar. Das Licht ışık. Die Lichter ışıklar. Das Brett tahta, pano. Die Bretter tahtalar, panolar. Bakın yine bunlarda da gördüğünüz gibi ne olmuş? Hepsinde R almış bakın. Der Geist ilk defa der geldi çok nadir olarak. Geist ruh, hayalet arkadaşlar. Die Geister ruhlar, hayaletler. Bir kez daha tekrar edelim birlikte. Das Kind, die Kinder. Lütfen şu eklere dikkat edin arkadaşlar. Sprachgefühl için kulağınızı doldurun lütfen. Das Bild resim, die Bilder resimler. Das Lied, die Lieder. Das Kleid, die Kleider. Das Schild, die Schilder. Das Feld, die Felder. Das Ei, die Eier. Das Licht, die Lichter. Das Brett, die Bretter. Der Geist, die Geister. Ruhlar, hayaletler.